Enflasyon döneminde finansal hafızamızı da yitirdik. on yıl önce iki buçuk liraya yemek yiyorduk. Çok mu pahalıydı o zaman, ucuz muydu onu bilmiyoruz ama şimdi elli beş lira diyor bakın hanımefendi. Şimdi efendim gelecek problemi var, endişe yaşanıyor gelecekte. Çünkü neden? Üniversiteye gidiyor öğrenciler, bir de işsiz kalıyorlar. üç katı Avrupa'nın üniversitede işsizlik oranımız üç katı. Hal böyle olunca gençlerin umudu maalesef yurt dışı oluyor.
Çok kalabalık, bu kadar kalabalık ben de beklemiyordum. Burada bir özel okulda okumaktansa o parayla yurt dışında özel okulda okuyabilirim. Ben o mantıkla düşündüm, o mantıkla geldim.
Türkiye'de artık okuyorsun ama çalışamıyorsun. Burada işimizi yapamıyoruz ne kadar okusak da.
Yurtdışı eğitim fuarına akın akın geldi öğrenciler. İngiltere, Almanya ve İtalya en çok ilgi gören ülkeler oldu. En önemli sebebi kaliteli eğitimi uygun fiyata alabilmek ve okudukları ülkede iş bulma imkanlarının yüksek olması.
Burada okumayı hiç mi düşünmüyorsun?
Hayır, hiç düşünmüyorum.
Neden?
Bana yeterince güven vermiyor. İşsizlik oranı Türkiye'de daha az olsaydı, diplomalı insanlar işsiz kalmasaydı daha çok güven verirdi. Almanya ve İngiltere düşünüyorum.
Öğrenciler ve aileleri bütçelerini de karşılaştırdıklarında Türkiye'de iyi bir özel üniversitede okumaktansa yurt dışında okumanın daha uygun fiyata geldiğini öğrendi. Bu yüzden özellikle Almanya ve İngiltere'deki okulların bulunduğu standların önünde uzun kuyruklar oluştu.
Almanya'da devlet üniversitelerinde eğitim ücretsiz diyebiliriz. Öğrenciler sadece yıllık olarak üç yüz dört yüz euro civarında e, harç ücreti ödüyorlar. Yıllık olarak yaklaşık on bin on iki bin euro gibi bir yaşam masrafı öngörüyoruz. Dolayısıyla eğitim artı yaşam maliyetlerini topladığımız zaman dahi Türkiye'deki e, birçok özel üniversiteden şu anda daha uygun maliyetlere öğrencilerimiz eğitim alabiliyorlar.
Ben İtalya'yı düşünüyorum. Türkiye'den daha iyi çalışma ortamı olduğunu düşünüyorum. Türkiye biraz pahalı kısımda kalıyor bir de. O yüzden yurt dışına eğer bursla girebilirsem özellikle daha ucuz oluyor aynı zamanda.
İtalya'da tıp, Almanya'da fen bilimleri en çok tercih edilen bölümler arasında. İki ülke eğitim ücretlerinin uygun olması nedeniyle tercih ediliyor. Bir öğrencinin barınma, eğitim, gıda gibi etkenler de dahil edildiğinde yıllık ortalama yaşam maliyeti on bin euro, yani beş yüz bin lira seviyesinde. Yani neredeyse Türkiye'deki bazı özel üniversitelerin yıllık ücreti kadar.
Üniversitelerin içlerini boşalttılar diyorlar. E, bu sefer de özellere kayıyorsunuz. Özellerde de ücretler çok yüksek. Yurt dışı daha avantajlı olmaya başladı. Hem eğitim anlamında hem denklik anlamında hem de diplomanın değeri anlamında.
Burada özelde okuyacağımı yurt dışında özelde okusam daha mantıklı oluyor.
Kesin gitmek istiyor musunuz?
Evet.
Neden?
Yani ortam daha uygun, kaliteli eğitim olduğunu düşünüyorum.
İstanbul Harbiye'deki Kongre Merkezi'nde düzenlenen yurtdışı eğitim fuarında dil okullarını ve staj imkanlarını da araştırdı gençler. Çünkü iş bulmak bir yana staj bulmakta bile zorlanıyorlar.
Bilgisayar programcılığı okuyorum. Staj bulmak çok zor ama staj burada aradım. Başvurular yaptım ama henüz yeni başladığım için bölüme pek bir şey bilmediğim için de reddedildim çoğunda.
Staj bile bulamadınız mı?
Yok, henüz bulamadım.
Normal şartlarda memleketin üniversitelerinin hayalinin kurulması lazım. Çok haklı olarak normal şartlarda memur izleyicilerimiz şöyle yazıyorlar. Seyyanen normal